Ah, Bismillah.
Ölümcül virüs yine Erdoğan'ın gündemindeydi. Asker uğurlama törenlerine tepki gösterdi.
Asker uğurlama törenleri ve taziyeler başta olmak üzere kimi toplu etkinliklerde istenmeyen görüntülere şahit olabiliyoruz. Böyle bir yaklaşım olmaz. Asker uğurlama derken arkadaşınızı zehirliyorsunuz. Böyle bir yaklaşım olmaz. Ve bu konularda valime de söyledim. İstanbul'da kesinlikle bunlara müsaade etmeyeceksiniz. Böyle bir uğurlama olduğu anda toparlayın götürün.
Kartal, Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi açılış töreninde konuştu. Türkiye'nin sağlık turizmindeki başarısına değindi. Bir süre daha hastalıkla yaşamak zorundayız, tedbirleri elden bırakamayız dedi.
Koronavirüsle örnek mücadelemiz sağlık turizminde Türkiye'nin önünde yeni bir fırsat penceresi açmıştır. Türkiye'yi üç kıtanın sağlık merkezi yapma hedefimizde kararlıyız. Her ne kadar aşı konusunda yürütülen çalışmalarda ilerleme sağlansa da bir süre daha hastalıkla yaşayacağımız anlaşılıyor. Bu gerçekle yüzleşmek ve adımlarımızı buna göre atmak zorundayız.
Cumhurbaşkanı açıklamalarının ardından hastanenin açılış kurdelasını kesti. Erdoğan'a çok sayıda bakan da eşlik etti.
Hazır mıyız? Evet, Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi tüm ilimize, insanlığa hayırlı olsun diyoruz.
Türkiye'nin salgın sürecinde üretimden sağlığa hemen hemen her alanda güçlü bir şekilde çıkması birilerini rahatsız etti. Ne yaparlarsa yapsınlar Türkiye'nin hedeflerine ulaşmasına engel olamayacaklar dedi.
Biz bir kaybedersek onların kaybı on olacaktır.